Merhaba, bir perşembe daha geldi. Okulda cetveller, pasteller, mürekkep, tutkallar. Sağlıkta hapların kaplamaları, kremlerin bağlayıcı maddeleri, o tek kullanımlık şırıngalar. Evde kontak lensler, kozmetikler, giysiler, kumaşlar, ojeler, deodoranlar, şampuan, boyalar, halılar, döşemeler, deterjanlar. Markette poşetler, kredi kartları, yumurta kartonları, her türlü ambalaj. Binada kiremitler, borular, izolasyon, ofiste bilgisayar donanımları, telefonlar, fakslar, disketler, kalemler, sandalyeler. Eğlencede CD'ler, videolar, kasetler, kameralar, filmler, bisikletin gidonu, kasklar, kramponlar, spor ayakkabıları, tekmelikler, patenler, yelkenli sörfler ve bahçede mobilya, gübre, böcek ilaçları, yolda asfalt, her yerde ondan var. Arabalar, uçaklar onunla gidiyor. Evler, ofisler, fabrikalar onunla ısınıyor. Onunla aydınlanıyor. <laughs> Evet, petrol, aman petrol, canım petrol.
Aman petrol, canım petrol, artık sana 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 muhtacım petrol.
Lanet olası petrol. Hayatımızın her alanını domine ediyor. Dünyamıza petrolü kontrol etme ihtiyacı hükmediyor. Savaşlar çıkartıyor. Ülkeleri, ekonomileri vezir de ediyor, rezil de. Bu lanetli siyah yapışkan madde nasıl oldu da dünyayı yönetir hale geldi? Halbuki eskiden insanlar yaşamak, ısınmak, beslenmek için odun yakıyorlardı. Hem de yüzyıllar boyu. 18. yüzyılın buhar motoruyla o tarım ekonomisi bitti ve sanayi devrimiyle başımıza belayı aldık. Aslında Babilliler milattan önce 3000'lerde yerden kaynayan zifti kayıklarında ve binalarında kullanmışlardı. Mısırlılar da mumyalarında. Milattan önce 600'lerde Çinliler bu yapışkanı bambu borularda bir yerden bir yere akıtmışlardı. Ama başımıza ne işler açacağını, gerçek lanetini anlamak daha uzun yıllar alacaktı. Kötülük sadece petrolde değil, aynı zamanda insanın içinde var. O kötü insan aydınlanmak ve ısınmak için önce balinaları tüketti. Sonra 1850'de Kanadalı bir jeolog kömürden gaz yağı üretti. Oradan da petrole uzadık. İnanmayacaksınız ama ilk petrol kuyusu Polonya'da elle kazılmıştı. 1853'te. Sonraki kuyuyu da bir Amerikan şirketi Trinidad'da kazdı, 85 metre.
Tarihin ilk petrol şirketi Pensilvanya'da kurulmuştu. Yüzeydeki suda bulunan zifti ayrıştırmak için. Sonra gidip kuyu kazması için Edwin Drake'i buldular. O da yanına bir tuz sondajcısını aldı ve 1859'da o bildiğimiz ilk petrol kuyusunu açtı. Birkaç yıl sonra da Teksas'taki kuyulardan petrol fışkırmaya başladı. 1867'de Rockefeller işe girdi. Şirketi Standard Oil da ta 1911 yılında Yargıtay tek elini parçalayana dek tüm sektörü kendi kontrolü altında tuttu. O yıla kadar Amerika dünya petrolünün 3/4'ünü çıkartıyordu. Rusya 1900'lerin başında önemli bir oyuncu olmaya başladı. 1800'lü yıllar biterken dünyada iki önemli gelişme oldu. Önce elektrik ampulü icat edildi, sonra Carl Benz otomobil <laughs> yaptı. Bu iki olay petrol olan talebi patlattı. 1908'de de Henry Ford herkesin satın alabileceği o Model T'yi yapınca artık geri dönülmez bir yola girmiş olduk. Talep böyle olunca bütün dünya petrol aramaya başladı. Önce Meksika'da, sonra İran'da, sonra Venezuela'da, Irak'ta şahane rezervler bulundu. Bu yerlerin çoğu İngiliz İmparatorluğu'nun kontrolü altındaydı tabii ki. Sonra Birinci Dünya Savaşı petrole ne kadar ihtiyacımız olduğunu ispat etti hepimize. Etti ama Teksas'ta, Oklahoma'da, Kaliforniya'da, Rusya'da, Venezuela'da fışkıran bol petrol fiyatları hep aşağıda tuttu. 1931 yılında bir varilin fiyatı 10 sentti. Bu yetmiyormuş gibi bir de 1938'de Suudi Arabistan'da petrol bulundu. İkinci Dünya Savaşı başlarken de Roosevelt ve Churchill Orta Doğu'yu paylaşıp sömürmeye başladılar. 1956'ya kadar bu tatlı hayatları sürdü. 56'da Mısır Süveyş kanalını millileştirdi ve petrol üreticisi ülkelerin gözleri açılmaya başladı. O yıllarda Dubai'nin halicinde derme çatma batmak üzere olan bir kayığın üzerinde 7-8 tane böyle tam pespaye adam balık tutuyorlardı. O resim şimdi Dubai Kültürel Miras Müzesi'nde sergileniyor. 58'de orada da petrol bulununca bu pespayelerin hepsi şeyh oluverdiler. <laughs> Rezil de eder, vezir de eder dedik ya. Zaten sonra da 1960'ta OPEC kuruldu. Ardından 73-74 petrol ambargosunda Batı ilk defa önlerinde diz çöktü. Araplardan sonra 1975'te bu sefer piyango Norveçlilerle İngilizlere vurdu. İngilizler batıyordu. IMF'ye gitmek üzereydiler. Kalkınıverdiler. Norveç köylerinde balık tutan adamlar gidip BP'yi kurtardılar. Dünyanın en büyük varlık fonunu kurdular. Aman petrol, canım petrol.
Bir de fiyatlara bakalım. 1973 ambargosuna kadar petrolün varili 3,5 dolardı. Ambargo da 10 dolara çıktı. 1980'de Amerikan enflasyonu %15'e çıkınca petrol de 40 doları buldu. Enflasyona uyarlamalı baksanız bugünün 140 doları eder. Öyle olunca da tabii talep düştü, arz azaldı ve fiyatlar 1986'da 9 dolara kadar düştü. Bu da Irak'ı Kuveyt'i işgal etmeye yöneltti. İşe yaramadı. Fiyatlar 2001 sonuna dek 20 dolarlarda kaldı. Sonra da yükseliş başladı ve 2008'de 147 doları gördük. Bunu da enflasyona uyarlarsanız bugünün 180 doları eder. Piyasa çok spekülatifti. Böyle bir masa bir kasa şirketlerin milyonlarca dolarlık türev pozisyonları vardı. Sonunda balon patladı. Global krizle birlikte 2008 sonunda piyasa 147 dolardan 36 dolara göçtü. 2010'lu yılların ilk yarısında yine 100 doları gördük. Ama Amerika'da hidrolik kırmayla gelen teknoloji dünyayı yine petrole boğdu ve yine 25 dolarlara indik. OPEC üretimi kısmazken Amerika'nın Rusların ızdırabını böyle göbeklerini kaşıyarak izlemelerine şahit olduk. Rusya 2020'de de pandeminin gazabına uğradı. Nisan ayında bugüne kadar hiç görmediğimiz bir şey oldu ve NYMEX vadelileri eksi 37 dolara düştü. <laughs> Sonra da pandemi sonrası toparlanma ve Ukrayna savaşı derken geldik yine 130 dolarlara. 2000 yılında Türkiye'de benzinin litresi 59 kuruştu. Yani 50 lira ile 85 litre benzin alabiliyorduk. Bir yandan dünyada olup bitenler, öte yandan bizim Nasonomics'in o müthiş başarısıyla bugün benzinin litresi 18 lira. <laughs> 50 lira ile 3 litre benzin alamıyoruz. Lanet olası petrol sadece ocağımızı söndürmekle kalmıyor, dünyanın da içine ediyor. Exxon Valdez'den tutun da BP Horizon sızıntısına kadar. Suyu kirletiyor, toprağı kirletiyor, havayı kirletiyor, küresel ısınmaya yol açıyor, ağaçları kesiyor, doğal yaşamın türlerinin nesillerini tüketiyor. Denizlerde plastik adalar yüzüyor. En kötüsü o lanet olası yapışkan için birbirimizi öldürüyoruz. New York Times'ın köşe yazarı Thomas Friedman, eğer iki ülkede McDonald's varsa o iki ülke savaşmaz demişti. Ama şimdi Rusya'daki 850 adet McDonald's kapandı. Henüz o iki ülke savaşa girişmedi ama eşiğine kadar geldik. <clears throat> Evet, petrol savaşlar çıkartırken savaşlar da dünyada petrolün çehresini değiştiriyor. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasıyla işler iyice sarpa sardı. Rusya'ya uygulanan yatırımlar dünya petrol piyasasını kökünden değiştirecekmiş gibi gözüküyor.
Rusya bugün dünyanın 3. büyük üreticisi. Piyasadaki her 10 varilden biri Rusya'dan geliyor. Ama Rusya'nın dünya ekonomisindeki yeri petrol ve gaz haricinde pek de önemli değil. Aslında Rusya dünyanın bir benzin istasyonu. Şimdi Amerika Rusya'dan petrol ithalatını durdurdu. Onlar için pek önemli değil. Toplam ithalatlarının sadece %3'ü Rus petrolüydü. Kanada'da durdurdu. Onların da ithalatının %3'ü Rus'tu. Ama bu ikisi Rus ihracatının neredeyse %10'u. Kremlin bütçesinin yarısının petrol ve doğalgazdan geldiğini göz önüne alırsanız acıttığını da görürsünüz tabii. On yıllardır uyuyan Avrupa'da yavaş yavaş uyanmaya başladı. Avrupa petrolünün %25'i Rusya'dan geliyor. Rusya ihracatının yarısı. Avrupa kolay kolay almayacağız diyemez çünkü fazla alternatifleri yok. Ama 2030'a kadar sıfırlayacağız diyorlar. İngiltere'nin ihtiyacının %8'i Rusya'dan. Onlar da bu yıl sonu sıfırlayacağız diyorlar. Bir de gidişata bakılırsa Amerikalılar Rusya'dan Avrupa'ya giden doğal gaz boru hattı Nord Stream 2'yi de yaptırmayacaklar. Rusya'nın işi zor. Gerçi doğal gaz işi biraz daha farklı. Avrupa gazının %40'ını Rusya'dan alıyor. Kolay olmayacak ama 3'te 2 oranında azaltmayı planlıyorlar. Ah, dünya menfaat dünyası tabii. Batı şimdi sadece OPEC'i üretimi arttır demekle kalmıyor. Aynı zamanda İran'la Venezuela'yı birden dost ilan etti. Etti etmesine ama fiyatlar aldı başını gitti. Artık herhalde bir daha ucuz petrol diye bir şeyden bahsedemeyeceğiz. Bu durum sadece petrol ve doğalgazın değil, her şeyin fiyatını arttırıyor. Emtiaların, gıdanın, ulaşımın. Siyah yapışkandan kurtulamadık. Kolay kolay da kurtulamayacağız. Daha 2050'ye kadar rezerv var. Yenilenebilir enerji kullanımı %20'lere bile zor geliyor. Haberler iyi değil. Ağaçları kesmeye, hayvan nesillerini tüketmeye, apartman büyüklüğünde dört çekerlere binmeye, suyu, havayı kirletmeye, insanları öldürmeye, yani kısacası dünyanın içine etmeye ve doğayı katletmeye devam edeceğiz. Aman petrol. <laughs> Hiç de canım petrol değil. Bütün bunlar yetmiyormuş gibi bir de battık. Dün bizim barda şu konuşma dönüyordu. Adamın biri gözyaşlarım gözükmesin diye yağmurda yürüyorum dedi. Diğeri ben de sigara içtiğim görülmesin diye siste yürüyorum dedi. Benim komşu da ya ben yürüyorum çünkü zaten benzin alamıyorumla bitirdi. Öyleyiz. Neredeyse Mad Max gerçek oldu. Adam benzin istasyonunda soyuldum diye polise gitti. Polis yapanı göster deyince 6. pompayı <laughs> gösterdi. Neyse biz yine pembe gözlükle bakalım. Kız arkadaşınız veya eşiniz beni hiç pahalı bir yere götürmüyorsun diye şikayet ederse direkt benzin istasyonuna götürürsünüz. <laughs> Bir de benzin aldınız mı oh yemede yanında yat. Sizin haneye birkaç ay gidecek artı puan yazar. Haftaya görüşmek üzere.